Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada gerçekleştirdiğimiz kahvaltı programımızın şehrimizin geleceği adına birlikte hareket edeceğimiz ve bu manada Kütahya'mızın en büyük faydayı sağlayacağı bir hayra dönüşmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Çok yoğun bir tempodan çıktık. Önce yedi Haziran seçimleri, sonra bir Kasım seçimleri. Sizler de ciddi bir tempo içerisinde yoruldunuz. Ben sözlerimin başında teşkilatlarımızın, milletvekillerimizin, belediyelerimizin ortaya koyduğu çalışmalarla ilgili gayretlerinizden dolayı basın mensubu arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Ben gerek yerel, gerek görsel basınımızın Kütahya'mızda, Kütahya'mızın geleceğiyle alakalı o yöreyi ilgilendiren siyasi unsurları ve bürokrasiyi ileriye doğru ivmeleyecek, zorlayıcı bir güce ulaşmasını istiyorum. Bunu ancak şöyle gerçekleştirebiliriz. Sadece Kütahya'da değil, bölgesinde etkili, yaptığı haberle ses getiren bir görsel medyamız olmalı. Yine insanların merakla gazete bayilerinden satın aldığı veya abone olduğu yerel medyamız olmalı. Onların ortaya koyduğu Kütahya adına talepler, lobi faaliyetleri bu manada katma değer sağlamalı diye düşünüyorum. Elbette sosyal medya bu dönemde daha etkili gözüküyor. Ancak okuma alışkanlıklarımız, gazeteleri takip etmemiz açısından yazılı medyanın önemini biliyorum. Hatta güçlü veya e, tek başına söz sahibi bir iktidar adına onun gerek bölgesinde gerek ülkesinde daha iyi hizmetler yapması adına S T K'larda olduğu gibi yapıcı bir muhalefet, talep edici, zorlayıcı bir muhalefet anlayışı ortaya koymasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burada salt olarak herhangi bir siyasi fraksiyonun karşısında veya yanında durmakla olması gerektiği şekilde zorlayıcı bir güç haline gelmesi arasında bir çizgi var. Bunu sizler bizden daha iyi biliyorsunuz. Ben hem gerek yedi Haziran seçimlerinde gerek bir Kasım seçimlerinde Kütahya basınımızla birlikte hareket etmek, onların ortaya koyduğu yayın anlayışından aldığımız, e, bilgilerle varsa eksiklerimiz kendimizi düzeltmek, ona göre tedbir alarak siyasi hare-, hareketimizi yükseltme düşüncesiyle hareket ettik. Tabii bir spor müsabakası gibi seçimler bitti. Şimdi sportmen bir duruşla centilmenlik gerekir. Belki yarışırken de öyle gerekir. Onun kuralları vardır. Ben meselenin Kütahya olduğunu bilen, Kütahya içinde Kütahya sevgisiyle yaşayan bütün hemşehrilerimizi, Kütahya'da biz yaklaşık on seçmenimizin yedisinin oyunu aldık. Dolayısıyla şöyle bir yelpazemiz yok, böyle bir yelpazemiz var. Bu çok geniş bir açı. Dolayısıyla yapacağımız hizmetler basınımızla, S T K'larımızla, diğer siyasi parti temsilcilerimizle Kütahya'mızın bugün olduğundan daha iyi bir konumda devletimizin içerisinde yer alması, yaşayan insanların birbirleriyle iyi ilişkiler kurduğu, genel itibariyle yaşam kaliteleri açısından hem iyi bir gelire sahip olduğu, hem iyi bir aile yapısına sahip olduğu, hem de birbirleriyle iyi ilişkiler kurduğu bir Kütahya hayal ediyoruz. Bununla alakalı işbirliğine hazırız. Ben yedi Haziran ve bir Kasım'da tekrar basın mensuplarımıza göstermiş olduğu gayretlerden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Kazananın seçim sonucunda Türkiye olduğunu, bu manada yerelde söylersek Kütahya'da olduğunu düşünüyorum. Dört milletvekilimiz var. Anadolu şehirleri açısından il başkanı olarak ben şanslıyım. Dört milletvekiliyle, belediyemizle, il genel meclisimizle, merkez ilçemizle, diğer ilçelerimizle iyi bir, e, güç ortaya koyabiliriz. Bir şeyi tek başına istemek ve öyle hareket etmekle dört kişi, beş kişi, altı kişi bir araya gelerek istemek ve bunu böylece ortaya koymak, bürokrasiyle diğer siyasi partilerle birlikte hareket etmek başka bir güç ortaya koyar. Bu önümüzdeki dönemde Kütahya'mızın bugünden bugüne kadar olduğundan daha fazla hizmetler alacağına inanıyorum. Ve bunun için gayret göstereceğiz. AK Parti seçim girdiği seçimlerin içerisinde Kütahya'mızda en yüksek oy oranını bir Kasım seçimlerinde aldı. Referandumlar hariç olarak söylüyorum.
Bunun iki manası var. Ben bir tanesini söyleyeceğim. Çok büyük bir yük ve sorumluluk. Yani seçim akşamı elbette ki milletvekillerimiz, bizler, belediye başkanımız, bütün teşkilat mensuplarımız, AK Parti'ye gönül veren hemşehrilerimiz mutluydu ama üzerimizde yapması gereken çok iş olduğunu bilerek hareket eden, sorumluluk sahibi insanların duyması gerektiği gibi milletvekillerimize sordum ben ne hissediyorsunuz diye, ağır bir sorumluluk ve yük. Cenab-ı Allah mahcup etmesin. Ben de sizlerin huzurunda milletvekillerimizi tebrik ediyorum gösterdikleri gayretlerden dolayı. İyi bir hizmet dönemi olmasını tekrar Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.